Sayın Başkan hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi burada görmek sağ olun.
Hayırlı, hayırlı uğurlu olsun program. İnşallah uğurlu gelirim.
<laughs> Evet, ilk konuk sizsiniz.
Gerçi sizin uğura pek ihtiyacınız yok da o kadar başarılı program yapıyorsun ki takip ediyorum.
Sağ olun, sağ olun.
Ondan dolayı çok iyi olacağını umut ediyorum.
Sizi burada görmek aslında İstanbul'da bulabilmek, yakalayabilmek çok kolay değil. Çok yoğun bir iş hayatı ve işte Fenerbahçe ile dolu geçen senelerin ardından Bodrum'a gittiniz. Bodrum'a gitmek öyle zannediyorum ki başka bir yaşam deneyimi ve farklı bir kulvar açtı size. Biraz öyle başlayalım. Onun peşine de şu dalış hikayelerini de eklemek istiyorum.
Evet.
Yavaş yavaş spora ve futbola doğru geleceğiz ama böyle başlayalım bu pazar sabahı. Büyük ihtimalle bizi izleyenler de ya kahvaltı sofrasındadır, ya oturacaktır, ya yeni kalkmıştır.
Tabii. O zaman izleyenlere iyi pazar dilerim.
Evet.
Sabah sabah kalkıp böyle beni de seçtiğinizden dolayı inşallah pişman olmazlar sizin kararınızdan.
Estağfurullah.
Güzel bir pazar olsun herkese. Kahvaltı yapanların çoğunluktadır şu anda. Onun için herkese iyi pazarlı, iyi haftalar. Şimdi benim Bodrum'a gidişim bir planlama neticesinde oldu. Adnan Metin, çocuklarım iyi başarılı tahsil hayatlarından sonra iyi bir iş adamı oldular. Yoksa benim devamlı Bodrum'da olmam mümkün değil. Yani kurduğun işlerin devamı vesaire.
Doğru.
Bizim işimiz enerji. Bizim işimiz doğalgaz, bizim işimiz Gazprom, yani Ruslarla ortaklık. Ben Sovyetler Birliği'nden 50 yıldır iş yaparım. İşte özel havayolu Greenair'i ilk kurduğumuz zaman Türkiye'de ilkti.
Hatırlıyorum onu. Yeşil gözlü, mavi gözlü <laughs> hostesler var derlerdi.
Evet.
Öyle hatırımda kalmış.
Doğru doğru aklına kalmış. O zaman şirketin adını Greenair koydu. Bizim Tavit var. Çok benim beğendiğim arkadaşımız. O koymuştu Greenair. Peki Greenair ne? İşte tabiatta her gün sanayiden dolayı kirlenmeye karşı biz uçakları işte uçaklardan temizliği getiriyoruz. Yeşilliği getiriyoruz. Ama uçakların kendisi pek temiz değil. Çünkü gaz yakıyordu Rus uçakları. Şimdi o zaman da baktık ki Albert Çernişev diye bir büyük elçi vardı Rusların. Baktık o zaman fazla hanım uçmuyor bizim Greenair'ler. Ya dedi bir şey getirelim, bir propaganda başlayalım dedi, reklam yapalım dedi. Yeşil gözlü hanımlara yarısı fiyat ödesinler. Ne kadar güzel bir fikirdi. Bir ay sonra sordum bizim müdüre. Yeşil gözlü hanım ne kadar? Vallahi dedi 3 kişi geldi. <laughs> Ha, o zaman her yerde olduğu gibi medeni cesaretten yoksun hanımlara bir şey daha yapalım. Sıfır para alacağız. Para yok. Sonra o kadar çok oldu ki gözlere yeşil lens taktılar.
<laughs> Lens takmaya mı başladılar?
Bu sefer dedi ki doktor getirelim de.
<laughs>
Şimdi Bodrum'daki kararı şöyle verdi. Benim çok arkadaşım Güney Fransa'da, Riviera'da, çok arkadaşım Miami'de. Halbuki Türkiye'nin en iyi ülke olduğunu, bizim ülkemizin en iyi her yönüyle ama hakikaten en iyi ülke olduğunu herkesin bilmesi lazım. Ben dünyada gitmediğim, gezmediğim yer yok.
Evet.
Bütün dünyadan, yani hangi tarafı derseniz, yani küçük kasabalara gitmemişimdir. Her denize gitmişimdir çünkü her denize daldığım için. Gezmeye de meraklı ve spora da meraklı olduğum için gittiğim her yerlerde mutlaka spor müsabakalarını seyretmişimdir. Fakat Türkiye'nin sporu da ayrı, Türkiye'nin stadlarda Fenerbahçeli olmayanlardan yediğin küfürler de ayrı. Her şey güzel. <laughs> Çünkü bizim halkımız candan, bizim halkımız sevecen, bizim halkımız saygılı insanlar.
Evet.
Nereye gitsem bunun tamını aynısını göremez.
O sıcaklığı hala kaybetmedik.
Şimdi o zaman nerede yapacaktım ben? Yılda benim son yıllarımı Allah ne kadar ömür verdiyse nerede geçecektim? Helikoptere bindim. Çanakkale'den ta Antalya'ya kadar herhalde bir 10 defa gezmişizdir. Üstelik de böyle dışarıdan havadan bakmak sadece değil. Benim yanımda meteorolog var. Benim yanımda adam var, diyorum ki buranın rüzgarı yılda ne kadar, güneşi yılda kaç gün. Yani hepsi bilimsel.
Bilimsel temellere dayanan bir araştırma.
<laughs> En sonunda şunu gördük ki Bodrum, Yalıkavak, Bodrum'un kuzeyi dünyada 3. %40 civarında rutubeti olan bir yer. Bu çok önemli.
Çok önemli, evet.
Çok çok önemli. Şimdi bunu insanlar yaratmamış. İnsanlar o rutubet gelsin diye sanayi, bina, otel vesaire kuruyorlar. O tamamen Allah'ın işi. Bodrum'daki insanları kendileri insanlar. Candan insanlar. Ülkenin diğer tarafları gibi. Yani Bodrum'a karar vermemin birkaç faktörü vardı.
Evet.
Ondan sonra işte orada bir çiftlik yaptı. İçinde hayvanlar var.
Hatta Ali Baba'nın çiftliği dendi.
İşte öyle, evet öyle zaten. Adı da öyle. Ali Baba'nın çiftliği. Çünkü Ali Baba'nın çiftliğinde hakikaten tavuklar da var, köpekler de var. Şarkıya da uyuyor.
Evet, evet.
Ondan dolayı öyle bir niyet vardı. O niyet benim yaşam tarzıma dönüştü. Allah'a şükür ki öyle. Allah'a şükür ki hakikaten bizim insanlarımız, ben 20 yıldır Fenerbahçe başkanlığını bırakmış biriyim. 20 yıldır Fenerbahçe başkanlığından ayrılmış olan biri olarak benle gezmen lazım. Nereye gidecek? İnsanların gördüğüm o iltifatı, yakınlığı, saygıyı dünyanın hiçbir yerinde görmen mümkün değildir. Bu kadar yıllar geçmiş. Eski bir kulüp başkanısı. Benim gibi eski kulüp başkanı çok. Fakat Galatasaray'da, Trabzon'da, Beşiktaş'ta, Bodrum'da buraya imza atar mısın? Ne yapacaksın diyorum imza. Akşam yıkamayacak mısın elini diyorum hanıma. Sarı kırmızı belli ki Galatasaray'da. Bir haftadır diyor yıkamayacağım diyor. Benim kocama göstereceğim diyor.
İz bırakabilmek önemli.
Yani bunlar güzel şeyler.
Ee, Bu hayatınızın bu yeni konsepti içinde de şimdi biraz önce yayına başlamadan önce de konuşuyorduk. Dalış tutkunuz belli bir yer tutmaya başladı. Ve az önce de söylemiştiniz yayından biraz önce, dünyanın hemen her yerinde dalış tutkunlarının sevdiği, beğendiği, dalmak istediği her yerde daldım. Çok keyifli anılar biriktirdim, deneyimler biriktirdim dediniz. Biraz da ondan devam edelim istiyorum.
Evet, bu tutku bende 40 yıl var, 45 yıl var. Ve herkese de dalmayı da tavsiye ediyorum ama dalmak, dalgıçlık çok güzel bir spor. Yani bugün gördüğün o dağlar, kayalar aynen suyun dibine de devam ediyor. Renkli, çok renkli mercanlar, çok renkli balıklar tabii denizlere göre. O büyük, büyük bir keyif. Fakat herkese o kuralları iyi ezberlemelerini ve tatbik etmelerini de şart olarak yapılan bir spordur diyorum.
Kolay değil, bir takım riskleri barındırıyor tabii beraberinde.
Çünkü işte bir sürü arkadaşımızdan başına bunlar geldi. Gelmeseydi. İşte Ahmet Bayar oldu, benim çok yakın arkadaşım. Ben oradaydım. Yani kurtardık Ahmet Bayar'ı. Yani keşke onlar olmasaydı.
Bu köpek balıklarıyla falan daldım diyordunuz.
Şimdi 12 yıldır ilk defa bu Kasım, Aralık ve Ocağı İstanbul, Türkiye'de geçirdim. Çünkü ben mutlaka uzaklarda bir yerde beni ararsınız, hep oralarda bulurdunuz.
Evet evet. Öyle oralarda buluyoruz.
Köpek balıklarına gelince, köpek balıkları ayrı bir cins hayvan. Köpek balıkları denizlerin kralı, denizlerin kraliçesi.
Açık Deniz filmini seyrettiğimden beri daha farklı bakıyorum onlara.
Bir de şunu söyleyeyim ki köpek balıkları asla ve asla insanlara saldırmaz.
<laughs>
Aç köpek balıkları dahil insanlara saldırmaz. Eğer ki bir köpek balığını, işte ben söylemiştim yani köpek balıkları da bu programı seyrederse daha fazla mahcup olmamak için saldırmayacaklar.
Emin miyiz başkanım bundan?
Şimdi emin miyiz? Emin olamazsın. Hiçbir hayvandan emin olamazsın. Deniz dibinde, denizin ortasında nasıl ki dağlarda hangi aslan birine saldırıyor, biri saldırmaz, emin değilsin. Ama köpek balıkları, çeşitli köpek balıkları var. Bir wild white shark dediklerimiz vahşi beyaz köpek balığı Cape Town ve Cape Town'un yani Avustralya şeyden Güney Afrika'nın güneyinde tam ucunda.
O büyük beyaz çok tehlikeli, evet.
Bir de Avustralya'da. Ben geçen sene Avustralya'daydım. Cairns'teydim. Cairns'teki en önemli özellik mercanlardır. Ama güneye giderseniz, Sydney'in daha güneyine giderseniz orada da köpek balıkları, vahşi köpek balıkları. Bir köpek balığı provoke etmezseniz, bir köpek balığına elinizden dokunmak istemiyorsanız, elini şöyle durup da köpek balığına bakarsan o da sana bakıyor. Ya nedir bu diyor işte denizin ortasında veya da sırtında bir tüplen bir yaratık ne olduğunu da çıkar. Meraklı bir hayvan köpek balığı.
Sana saldırmaz. Şimdi köpek balıklarının beslenme olan yeri gittiğimiz yerde Nassau'da, Bahama Adaları'nda, orada hatta dünyanın 3 tane yerinde, 3 yerinde, bir Saint Martin Adası'nda, bir Singapur'da, bir de orada elinle köpek balığı besleyeceğin yerdir. Şimdi ilk evvela ondan daha evvel 2007 yılında ben Cape Town'da kafesin içine daldım. Fakat